Austin hiçbir şekilde yürüyüş yapmıyor. Dört ayak üzerinde köpek gibi koşmaya çalışıyor ya da koşuyor. Tabii ki şoka giriyor ve eve dönüyor. Ardından Austin geliyor ve diyor ki bana arabanın anahtarını verir misin? Babası da diyor ki hayır, hiçbir şekilde veremem sana arabanın anahtarını. Çünkü bence sen iyi değilsin. Bunu duyunca daha da deliriyor. Arabanın üstünde tepiniyor ve zar zor, yani gerçekten zor kullanarak babasının anahtarı alıp arabayla annesinin evine gidiyor. Annesi tabii ki çocuğu olduğu için gördüğü anda çok değişik bir ruh halinde olduğunu anlıyor. Ama annesinin tek kelime etmesine izin vermeden koşarak evden uzaklaşıyor, yani annesinin evinden. Ama yani nasıl bir koşmak? Sokaklarda hani deli dana gibi deriz ya. Ya da bilmiyorum, gerçekten kendisini köpek gibi hissettiği için hani o içgüdüyle koşuyor. Bayağı bir koşuyor annesinin evinden. O koşarken hava kararıyor ama bir evin garajındaki ışıklar hala açık. O da John ve Michelle'in garajının ışıkları. John 59 yaşında, Michelle 53 yaşında, karı kocalar, emekliler ve etrafı tarafından çok sevilen bir çift. Evlerinin garajında sakince TV izlerken birinin çok fena bir şekilde onlara koştuğunu görüyorlar. Tabii çok endişeleniyorlar. Bir anda yerlerinden kalkıyorlar, hani oturdukları yerden, ama çok geç. Zaten o zamana kadar Austin yapacağını yapıyor. Ve Austin'in yanında da fuardan aldığı var. Onu kullanıyor. Tabii ki bu çiftin çığlıklarını komşuları Jeff duyuyor. Jeff koşa koşa geliyor ama Austin ona da zarar vermeye çalışıyor. Çok şükür ki veremeden Jeff bir şekilde evine dönüyor. Eve döndüğü gibi de tabii ki bu vahşetin karşısında hemen polisi arıyor. Hala videoyu geçmek için vaktiniz var çünkü gerçekten burası çok kötü. Polis Austin'i gerçekten yani söylerken bile çok fena oluyorum yani o anı düşünüp. John'un ve Michelle'in üzerinde hayvan sesleri çıkartarak onların etlerini, hatta yüzlerini görüyor. O etlerin yırtılma sesleri dahi duyuluyor. Ve 4 polis zar zor Austin'i onların üzerinden almayı başarıyor. Bu olay tabii ki de Florida'da çok yankı uyandırıyor. Ama kimse normal bir insanın bunu yapabileceğini düşünmüyor. O yüzden Austin'e bazı testler yapıyorlar. Hani vücudunda mi vardı da bunu yaptı? Ama yapılan testler sonucunda Austin'in vücudunda hiçbir bulunmuyor. Yani hiçbir zarar bulunmuyor. Yalnızca bipolar bozukluğunun olduğu teşhis ediliyor. Bu yüzden suçlu da bulunmuyor. Yalnızca akıl hastanesine yatırılıyor. Ben gerçekten bu haberi yabancı sitelerde okuduğumda kanım dondu. Peki siz ne düşünüyorsunuz?